Parka geldik. Gözümüz konum alacağımız dubada. Onu kelebek camda görünce parka başlayabiliyoruz. Şu an görünüyor. Direksiyonumu tam sağ yaptım. Arabamı R'ye aldım. Sıkı sıkı tutuyorum. Sol üst aynama bakıyorum. Mavi dubayı görünce duracağım. Üst aynaya bakma amacımız üst aynada daha çabuk çıkıyor çünkü açısından dolayı. Üst aynada görüyoruz. Alt aynada da ucunu görelim derken yanlışlıkla kaçırdık. Yani şu an bu şekilde park yapmaya kalktığımızda muhakkak ve muhakkak kaldırıma çarparız. Eğer ki böyle bir şey yaşadığınızda parkınıza burada bu şekilde devam etmeyin. Direksiyonum tam sağdaydı. Direksiyonumu tam sola çeviriyorum en sonuna kadar ve kaçırdığım açıyı geri kapatıyorum. Olması gereken şekil buydu. Üstte tamamı, altta kapı kolunun üstünde ucuydu. Ve ben demin kaçırdığım için direksiyonumu tam sol yapıp açığı kapattım. Ve kaldığım yerden devam ediyorum. Sonrasında 1, 2. Aynı şekilde direksiyonuma gene 1,5 yapıyorum ve geri gelmeye devam ediyorum. Demin kelebekte gördüğümü gene aynanın arasına alıyorum. Sonrasında şöyle gösterelim. Evet, şurada duruyor. Sonrasında tam sol yapıyorum ve küçük aynadan kaldırımı garantilediğimden emin oluyorum ve burnumu düzeltiyorum. Parkım bitti. Unutmayın, mavi dubayı kaçırdığınızda mutlaka ve mutlaka kaldırıma çarparsınız. İçeride de kurtarabilirsiniz onu ama hiç riske girmeden dışarıda da bir tam sol yapıp açığı kapatıp kaldığınız yerden devam da edebilirsiniz. Bu daha kolay ve avantajlı olur. Sonrasında sola sinyalimi verip D'ye alıp çıkabilirim. Tebrikler.